Yoksa bugün artık apiterapide kovanın havası dahi kullanılıyor Merve Hanım. Ee, şimdi bal derken ne olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Ama kısaca bir bahsedecek olursak e, arılar e, yazın çiçekleri buluyorlar. Çiçeklerden nektarlar, polenler, beslenmelerinde sorun yok. Ama kışın böyle bir imkan olmayacağını düşünürsek nasıl beslenecekler? Arılar nektarı alıyorlar, çiçeğin nektarı e, kovanlarına getiriyorlar, peteklerine depolayacaklar ama bu sıvı acaba kışa kadar sağlam bir şekilde kalır mı? Bozulabilir mi? Fermante olabilir mi? Ne yapıyor arı? Kendi enzimleriyle o nektarı karıştırıyor, bir değişime uğratıyor ve bal dediğimiz, bizim bal dediğimiz şekliyle depoluyor ve bunu kışa saklıyor. Biz de bu balın bir kısmını, arının ihtiyacı olan kısmını arıya, o miktarı ona, bir miktarını da kendimize alarak faydalanmış oluyoruz. Keza polen çok faydalı bir apiterapi ürünü. Ee, arı polenleri topluyor, kovana getiriyor. Kovanın içine girerken bir düzenek sağlanırsa orada, arı oradan içeriye geçerken, kovanına girerken o düzeneğe takılan polenler çekmecede toplanıyor ve bunlar yine apiterapide sağlık amaçlı kullanılabiliyor.
Evet.
Propolis.